Hayatta hiç kendinizi gereksiz hissettiğiniz zamanlar oldu mu? Bugün her şeyden daha gereksiz olan sitelere bakacağız. The Useless Web adında bir siteye giriş yapacağız. Evet, bugün The Useless Web, ya yüksek ihtimalle yanlış telaffuz ediyorum ama. Şimdi site bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz arkadaşlar mıyım ben? Please tuşuna basacağız ve bizi rastgele bir siteye atacak ama başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. FNAF'ı bıraktığımdan beri videolarım artık o kadar izlenmiyor. Son attığım videoda 20 izlendi yani, böyle 800 abone bir kanala göre çok az. En az 100'ü görmesini bekliyordum. FNAF'ı bıraktığımdan beri FNAF kitlesi artık bu tür videolarımı izlemiyor ve eğer ki bu videoyu siz FNAF kitlesi izliyorsanız, eğer ki sizin de bu tür eğlence içerikleri, çünkü videoları eğlenceli yapmaya çalışacağım. Hoşunuza gidiyorsa abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz. Açıklama kısmından Discord sunucumuza gelip benimle sohbet edebilirsiniz. Please tuşuna basıyorum ve başlıyoruz. Abi bu ne? Bak mouse'a göre gidiyor. Tekrar please tuşuna basalım. Ben bu siteyi biliyorum. Şimdi bakın arkadaşlar nasıl profesyonel oyuncu. Ne yaptım hakkında hiç fikrim yok ama uğraşıyoruz arkadaşlar. Abi ne yaptım ben? Abi şu biri şuraya çek, şu ikiyi şuraya çek, şunu şuraya çek, şunu şuraya çek, şunu şuraya çek, şunu şuraya çek, şunu. Aa tamam, yaptım. Okey. Mi? Ben nasıl seviniyorum abi? Tekrar bir siteye girelim, bu güzelmiş. Çok iyi şey, yağlı boya resmi yapıyorum. Şimdi buraya bir adam çizeceğim. Şöyle ayaklarını çizelim. Göz çizelim iki tane, yüz çizelim. Abi bu ne? Çok garip bir site. Zaten amacımız bu, garip sitelere bakıyoruz. Evet, bu ne? Bütün sesi mi var abi? Rastgele bir sayı mı veriyor abi? Bu burada ilerlesin, biz birazcık daha siteye bakalım, sonra bakacağım sana. Tamam. Sınırsız köpek mi bu yine abi? Bekleyelim birazcık. Bu böyle saçma sapan bir site, eğer ki çok boş zamanınız varsa ve aşağıya kaydırmayı seviyorsanız oynayabilirsiniz. Bu ne, mayın tarlası? Ya be, bomba çıkıyor. Çok saçma sapan siteler var. Aa şey bu. Neydi ya? Solo test, solo test. Şimdi bakın izleyin ne kadar şey yapıyorum. İyi yapıyorum. Çok iyi yapacağım bak. İzle. Hop şunu şuraya at, şunu şuraya at, şunu şuraya at, şunu şuraya at. Ve kaç çıktım? 5 tane kalmış sonra. Bu ne lan? Bu şeyde mi oldu? Aa harbi onunla oynanıyordu. Nasıl? Şunları nasıl yapacağımı bilmiyorum. Ben hiç bulmacı çözmedim. Ve kazandım. Çok boktan bir site bu, ne ya? Cannot tweet this. Tweet atma diyor. Yo, yapmam. Ben Twitter kullanmıyorum. Very off gelici şeyler çıkmış karşıma. Boş bir ekran. Bölünüyor mu sonsuza kadar? Vay çok iyi. Sonsuza kadar gidiyorsa ben burada takılı kalmak istemiyorum abi, devam ediyorum. Warning. Niye flashlight warning var abi? Kör oldum bu ne? Hey. Oh hey. Güzel bir şey. Kare kod. Bu kare kodu taratmak istemiyorum abi. Şimdi bu kare kodu taratacağım ve umarım kötü şeyler olmaz. Şimdi bakın tarattım gördüğünüz gibi. Bakalım nereye gidecek. Abi ne kadar saçma bir şey. Sitenin kendi sitesi için kare kod yapmışlar. Lan dur, nereye düşüyorsun? <laughs> Çok iyi. Ağır çekimde adamın yüzüne balık vuruyorlar. Aa bu da bitmeyen at. Bu at bitmiyor. O yüzden yeni bir siteye geçmek istiyorum. Çünkü sınırsız değil bu video. Güvenli değil mi? Virüs yedik, virüs kaç? Bir dakika bu. Aa saat. Aa saat çok iyi. Bak istediğin yerde saat yapabiliyorsun. Peki bu gerçek saat mi abi? Yo, gerçek saat lan bu. Güzelmiş. Niye bu kadar şaşırdım bilmiyorum. Dama. Dama izleyelim birazcık. Keşke biz oynayabilsek ama. Bence beyazlar alır. Aa bak demiştim. Beyazlar alıyor. Hadi.
Hadi hayır, siyah manevra yapmasın bir anda. Kaybedeceğiz, hayır. Hadi hadi, kazandık. Gereksiz sevindim ama. Yeni web sitesine bakalım. Yine güvenli değil. Bir ayva mı ne bu? RGB. O. R. G. B. RGB. Yuvarlaklar bölünüyor. Peki bundan bir resim çıkar mı abi? Resim çıkarsa çok güzel bir site bu. Harbi bir şey çıkıyor lan içinden. Ne var acaba? Dostum bu bir koala. Dostum bu bir koala. Ne gerek vardı böyle bir siteye? Boşu boşuna uğraştım. Peki sürekli makro tuşuna basarsan lan rahatlatıcı bir yanı var mı bilmiyorum ama sürekli böyle geçmek birazcık epilepsi krizi yaratabilir. Yaratmayabilir, bilmiyorum. Ne oluyor abi? Bu nasıl bir site ya? Ben böyle siteler istemiyorum. Welcome to Zenzone. Aa, oyun mu yapıyoruz? Ne yapalım? 5 dakika. Aa, çok iyi. Çıkacak resmi takip et. Yüksek ihtimalle resim çıkmıyor. Evet. Lütfen güzel bir siteye at ve bir sonraki site son olacak. Bak sonra yukarıda kaç tane site açık. Şu anda videonun devamını farklı bir zamanda çekiyorum çünkü video 4 dakika oldu ve ben de biraz ekleme yapmak istedim. O yüzden saçma sitelere devam ediyoruz. Please diyoruz ve yeni bir siteye atıyor bize. Is my computer on? Ya bilgisayarım açık mı? Yes. Peki, teşekkür ederim. <laughs> Yani bu bilgiyi bana verdiği için çok teşekkür ediyorum. Random color. Her sayfaya yenildiğimde random bir color mı geliyor? Mesela bir sonraki renk mavi olacak. Bunun mavi olduğunu düşünmüyorum. Ninja flag.
Flex.
Oğlum.
Ninja. Flex. Ninja. Flex. Ninja. Flex. Ninja. Flex.
I am ninja. Ninja mi bulacağız yani? Full tıklamam mı gerekiyor? Ninja nerede? Potato or tomato. Şimdi bu bir domates mi yoksa patates mi? Çok zor. Hayır. Nasıl yapacağım? Hayır, olamaz. Bu bir patates mi domates mi? Bence bu bir domates. Hayır hayır hayır. Patatesmiş ya. Bulamadım ya. Tekrar oynayacağım. Ben biliyorum bu bir domates. Nereden bildim ama. Ne saçma site ya. Niye böyle siteler var abi? Yani saçma siteler de bu kadar saçma olduğunu düşünmemiştim.
Flex. Ninja. Ninja. Flex.
Flex.
Ninja.
Ninja. Ninja.
Flex.
Flex.
Ninja.
Çok iyi ya. Çok güzel bir site. Burada jumpscare yok diyor ve evet. Burada jumpscare yok. Relax ol, relax ol biraz. Relax olma saatim geldi.
Patlamış mısır saatim geldi.
Hayır ya. Biraz beklediğim zaman jumpscare çıkacak değil mi? Güvenemiyorum abi. Bir tane jumpscare koymaları lazım. Yok, jumpscare yokmuş bu sayfada. <laughs> Okey. Boşu boşuna bekledik. Jorgi Orgi. Jorgi Orgi. Çok korkunç. Çok korkunç. Jorgi Orgi'ler rahat bırakın beni. Dribble Elevation. Start diyelim. Biz bakalım, başlayalım bakalım. Let's go. 30 saniye buraya bakacağız. Arkadaşlar siz de 30 saniye boyunca buna bakın ve ben hiç videoyu kesmeyeceğim şu anda yok ama konuşmaya devam edeceğim çünkü videonun sıkıcı olmasını istemiyorum. 20 saniyemiz kaldı ve buraya şu an baktığım zaman gözlerim bayağı kamaştı. Bekliyoruz. Ve oha, çok iyi lan. Gözlerim kör oldu ama bence 30 saniye için yani buna değerdi. Gözlerim, aa bir dakika dur, beynim dönmeye başladı. Oha, oje yapma sitesi. Renk seçebiliyor muyuz? Ah be, seçemiyoruz. Çok rahatlatıcı. Hepsini yapmam lazım. Abi ojeme ne ya? Ben niye konuşamıyorum ya?
Şu lafı söyle.
Oje yapmak çok rahatlatıcı bu sitede. Ama ben şuna ah, onun yapılıyor mu lan? Ah lan, yapamadım, neyse. Oha, kardan adam. Bu bir kardan. Oha, ne oldu lan? Dur ben bunu kopyalayabiliyor muyum lan? Not defterinde yapıştıralım bakalım. Bu ne lan?
Wow, çok iyi. Bunu kopyaladığın zaman direkt bak burada karlı adam olarak çıkıyor. Yani fazla gerek yok, eğer böyle bir emoji istiyorsanız güzeldir. Eğer benden bu emoji isterseniz yorumlara yazabilirsiniz, atabilirim. Scrollluyorum da bir şey olmuyor. Ha, scroll kaydır diyor. Oha, ne kadar hızlı kaldırırsan o kadar mı animasyon oluyor? Aa dur lan. Itswhite.com. Evet, it's white, yani beyaz.com. Evet, bu son sitemiz. Hadi bakalım güzel bir şey çıksın lütfen. Oh, kedileri fırlatabiliyoruz. <laughs> Niye peki? Niye böyle bir site var? Zaten amacı o. Aa bak, kedi amuda kalkmış. Normalde o kedi böyle değildi. Kediyi çeviremiyoruz. Oh, kediyi çevirebiliyoruz. Ha güzel. Hayır hayır hayır.